2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hocam yeter artık, bittik. Bittik yani.
İlk dersimizi hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Ne demiştim size?
Çok çalışmak.
Çok çalışmak. Başarının sırrı çok çalışmaktan geçiyor. Çok çalışmak. Başarının sırrı çok çalışmaktan geçiyor arkadaşlar. Bazen çok terleyecek, çok yorulacaksınız. Canınız acıyacak. Ama sonunda bana teşekkür edeceksiniz.
Teşekkür ederim hocam. Ben almayayım.
Ne acayip bir tip değil mi?
Aynen katılıyorum.
Cemre.
Gülçin.
Bu da Yasemin. Ev arkadaşıyız.
Merhaba.
Ciddi misiniz? Ben de kalacak yer arıyordum aslında.
Kızlar, aranızda konuşmayın.
Hocam, bir şey sorabilir miyim?
Tabii, adın neydi?
Eren. Hocam, sağlıklı beslenmek de çok önemli değil mi?
Tabii ki. Vücudunuz sizin her şeyiniz. Ve ona iyi bakmak zorundasınız.
Aa, bak bu da ilginç bir tip ha.
Bilmem, sevimli bir kıza benziyor.
Bence de.
Kızlar, kızlar.